Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tek hesaplaşma. Bakalım görev ne gelmiş. Ben Nita ile yapacağım. Siz kutu. Evet. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bakalım. Reddet. Siz de bana arkadaşlar istek yollayabilirsiniz. <clears throat> Evet, ilk maçımıza giriyoruz. Arkadan ses geliyor. Neden Beyazıt video izliyor? O yüzden siz onun kusuruna bakmayın. Evet. Daryl gördüm. Arkadaşlar bu benim ikinci hesabım. İlk hesabımda video gelmesini istiyorsanız like atın. Yani kendi hesabım. İkinci hesapta değil. Ben karardı. Ama Jacky beni öldürür. Evet. Jacky bak git. Bak git. Aa, lime attım. Aa, internet dondu. Parlaklık da kısılmamış ha. Peki. Evet. Bul var burada. Bul. Bir git bul. Şimdi gelebilirsin. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Neden aldı birisi? Evet arkadaşlar. Öleceğim ve öldüm. Okaya öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bana siz verin yorumlardan, ben de onları yapayım ama paralı görev yapamayınca neden ben daha para harcayamam. Evet, kulübümüz bu benim kendi kulübüm değil. Normal kulübüm diğer hesapta, bunda katılamıyorum düşük kupa olduğu için. Evet arkadaşlar. Giriyoruz arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hangi oyun istiyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar.
Öldüm. Gene öldüm. Jack'i öldüm. Evet arkadaşlar. Tek hesaplaşmada Max'le oynayacağım ben. Max. Evet arkadaşlar. Karlı ölmeyeyim. Evet. Öf, ölüp ölüp duruyorum. Beyaz video izliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Dynamike. Seni öldüreceğim Dynamike. Evet, yükü yanımı doldurayım. Bir tane daha Dynamike var. Tor düşüyor. Evet, öldürdüm arkadaşlar Dynamike'ı da. Orada kim var? Rico var. Boş yere ulti sıktı. Alper'in. Hayır, Colt öldüm. Evet arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı biriktireceğim. Kapı çaldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Barley öleceğim. Yapma bunu bana Barley. Aha, öldüremez ki beni. Gel hadi gel. <laughs> Kaçıyorum bari. Ben. Evet. Kaç. Hayır, öldüm. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese bay bay.